Ne basıyorsun amına kodum, kırdın zili.
iPhone 13 var mı lan?
Olmaz mı be ya, tam sana göre. İkinci el açılmamış daha. Al ayrını gör be ya.
E versene lan amına kodum seni.
Şurayı bir imzala. Bir de şurayı imzala.
<laughs> İmzalayalım bakalım amına kodumun tavşanı.
Hadi bakalım hayırlı olsun işte.
<laughs> Gidin de karlarla amına kodumun kapısı.
Daha kafayı görmüyor, karılarla konuşacağım diye pezevenge bak be ya.
Bunun Instagram'ı nerede lan? Hani lan bu telefonun Instagram vardı ha? Çocuk mu kandırıyorsun lan sen?
Sen salaksan ben ne yapayım be ya? Adamlar Instagram koymaz olur mu hiç? Bana ne bağırıyorsun pezevenk?
Ha, sen kime pezevenk diyorsun lan şerefsiz? Amına koydum tavşanı. Sen bu telefonu bana Instagram var diye satmadın mı?
E var zaten burada Instagram. Basacağım buna, gireceğim direkt. Bu telefon su bile geçirmiyor be ya. Vermiyorum sana telefon falan.
Götün yiyorsa verme lan. Vallahi kıçına kurşunu yersin. Amına kodumun.
Yine kandırdı beni ayı. Şimdi gider bununla havuza falan girer, ondan sonra ağlar telefon bozuldu diye. <laughs> Mal.
<laughs> Hani lan su geçirmiyordu bu?
Ne yaptın? Çanakkale Boğazı'na falan mı girdin? Bu su ne böyle be ya? Allah Allah. Geçirmiyor diyorlar da geçiriyormuş demek ki.
Ne boğazı lan? Sıçarken tuvalete düştü.